Merhaba, ben Erdem Kıralı. Kanalıma hoş geldiniz. Bilgi gerçek güçtür ve burada bedava. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve tekrar hoş geldiniz. Bu haftanın ilk videosuyla ve ilk konusuyla başlıyoruz. Merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bu videoda size duruş nedir ve neden önemlidir onu anlatmaya çalışacağım. Duruş mu? Böyle diyenler de vardır tabii izleyenler içinde. Al sana duruş. Oldu mu? Böyle diyenler de vardır. Konuşmuyorum. İşte duruş. Hmm. Öncelikle söylemem gereken bir şey var. Bu kanalda asla ve asla kopyala yapıştır edebiyatı yoktur. Bilgi her yerde arkadaşlar. Bilgiye her yerden ulaşabilirsiniz. Bunu ben de biliyorum. Kopyala yapıştır olarak bilgileri bir videolarda böyle güzel e, arka planlarla sizlere aktarmanın hiçbir özelliği olmadığını düşünüyorum. Çünkü bilgiye istediğiniz an anında arama motorlarıyla siz de ulaşabilirsiniz. İster video olarak, ister bilgi olarak, ister metin olarak. O metinleri videolara çevirmeleri ve size bu şekilde ticari olarak aktarmaları kesinlikle doğru bulmuyorum. Burada böyle bir ortamda bir paylaşım yapacaksan kendi yorumunu ve kültürünü katarak yapmalısın arkadaş. Eğer yapamayacaksan sus. Kopyala yapıştırla insanları meşgul etme. Bir söz vardır. Bir insan orijinal doğar ve bir kopya olarak ölür. Her ne kadar size bir şeyler aktaracak olsak da bu muhakkak bizim çevremizdeki insanlardan, öğreticilerden, kitaplardan, yorumculardan aldığımız şeylerle kendi içimizde sentezleyip sunduğumuz şeyler. Ama önemli olan da bu değil mi? Bir şekilde kendi sentezimizi size iletmemiz lazım. Duruş sergilemek öncelikle cesaret işidir. Dürüstlük ister. Kişinin kendini olduğu gibi kabul ettiğinin yegane göstergesidir duruş. Bir duruşu olmalı insanın. Sizin hoşunuza gitsin, gitmesin. Adamın eğer bir duruşu varsa toplumsal sürü psikolojisinin dışına çıkmış, toplumsal güdülerin dışına çıkmış, kendi kararlarıyla ve onun bedelleriyle yaşayabilen bir insan demektir benim için.
Dolayısıyla bir insana baktığınızda onu yargılamadan önce onun bu konuda duruşu var mı ve bu duruşuna genel olarak hayatı itibariyle uyuyor mu, onu analiz etmeniz lazım. Onu yargılamadan önce. Esasında şöyle bir şey de var. Duruşun istikrarı diye bir şey de olmaz. Çünkü bir kişi bir duruşa sahipse zaten genel bütün tavırları bir istikrar halindedir. İstikrar yoksa zaten o adamın duruşu yok demektir. Duruş, ben buyum ve ben bu olmaktan utanmıyorum, yüksünmüyorum diyebilmektir. Eminim şu an bunları dinlerken siz de kendi içinizdeki sesi dinleyerek şunu sorguluyorsunuz. Acaba benim bir duruşum var mı? Eğer öyleyse lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Diyeceğim o ki olduğunuz kişi olmaktan memnunsanız sizin karakteriniz sanki bir hologram beden gibi vücudunuzdan dışarıya yansır ve herkes bunu izler ve görür. Eğer duruşunuz yoksa bunu ikna yeteneğinizle ya da rol yapma yeteneğinizle, teatral şeylerle kapatamazsınız. Bu er ya da geç bir yerden çatlar ve kendini belli eder. Duruş yirmi dört saat bedeninizde ve ruhunuzda yaşayan bir şeydir. Onu rol yaparak ya da e, işte dediğim gibi insanları ikna edici tavırlarla ya da bir kişi sizi sorguladığında tam tersine öyle olmadığınızı iddia edecek ikna cümleleriyle bunu kapatamazsınız. Duruş yoksa er ya da geç o çatlak ortaya çıkar arkadaşlar. İnsanlar bir arada yaşamak ve bir arada paylaşmak üzere planlar yaparlar. Tabii bu birliktelik gerekliliği zamanla bir lider gerekliliği de getiriyor. Toplu halde yaşama söz konusu olduğunda bir liderin yokluğu söz konusu olamaz. Muhakkak her toplum, her topluluk kendi liderini hemen ön plana çıkaracaktır. Liderler lideri olmaya soyundukları grubun özelliklerine göre donanımlıdırlar. Ya ister deri ceket giyen, metal müzik dinleyen, motosikletle gezen bir çete ya da bir grubun lideri olsun, ister evsiz ya da fakirlere yardım eden bir sivil örgüt kuruluşunun başkanı ya da lideri olsun. Sonuçta iki liderin de kendi grubuna yönelik e, özel davranışları ve duruşu olması gerekir. İkisinin de kendi gruplarını motive etme ve yönlendirme şekli asla birbirine benzemez. İkisi de özgündür, birbirinden farklıdır. Ama asıl olan şudur ki o iki liderin de bulunduğu çevrede beğenilen ve onaylanan bir duruşu vardır. Duruş sadece liderlerde olur demiyorum.
Lider olacak bir kişinin duruşu olmaması söz konusu olamaz diyorum. Her birey en azından kendi çekirdek ailesinin lideridir arkadaşlar. Ve çocuklarının onunla gurur duyacağı bir duruşu sergilemek zorundadır. Çocukları tarafından istikrarsız bir duruşla yargılanan anne babalar çocuklarını haddini bilmez olarak adlandırırlar. Oysa sorgulamaları gereken e, hakikaten çocuklarına karşı bir duruş sergileyebiliyorlar mı? Çocuklar uydurmazlar, sadece yansıtırlar. Sizde olmayanı size yansıtamazlar. Ama yaş almayı olgunlaşmak sanan bizler ne kadar ham kaldığımızın çocuklarımız tarafından yüzümüze vurulmasını pek hazmedemiyoruz, öyle değil mi? Şimdi yaşınız kaç olursa olsun duruşunuzu sorgulayın. Duruşunuzla kendinizi taçlandırın ve insanları sizi değerlendirme korkusundan sıyrılın. Bilin ki nasıl olmaya çalıştığınızdan çok nasıl olduğunuzu sergileme cesaretiniz daha çok saygı görecektir. Bundan sakın şüphe duymayın. Yeter ki siz sizde olan sizle tatmin olun. Mutlu olun ve onu sevin. Ve onu dışarı sergilemekten çekinmeyin. Çünkü ancak sergilenecek bir karakteri olanlar bir duruşa sahip olabilir. Eğer bir duruşunuz yoksa içeride bir şeyleri utandığınız ve rahatsız olduğunuz bir şeyleri saklıyorsunuz demektir. Bir ortama girdiğinizde ya da bir konuyla muhatap olduğunuzda çevrenizdekiler o konuyla ilgili sizin için şunu demeliler. Evet, böyle bir durumda o kesinlikle şöyle yapar. Sizin için bu deniyorsa pozitif ya da negatif hiç fark etmez. Duruşunuz var demektir. Ama sizin için her ortamda her kişi bir olayla ilgili farklı bir yorum yapıyorsa kimseyi suçlamayın arkadaşlar. Sizin bir duruşunuz yok demektir. Çevrenizdeki insanlar sizi duruşu olan biri olarak kabul ettiğinin göstergesi nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Bazı konularda çok konuşmanız gerekmeden herkes sizin fikrinizin ne olduğunu zaten bilir. Siz daha yorum yapmadan sizin o konuya nasıl yaklaşacağınızı bilirler ve siz de onların bunu bildiğini bildiğinizden rahat ve dingin bir şekilde konuyu dinlersiniz.
Videomu beğen. Bakın, dünya starı olmuş kişilerde, dünya lideri olmuş kişilerde özellikle bu duruşları üzerine belli şablonlar kullanıyorlar. Tabii bunlar büyük medya planlamalarıyla bize sunulduğu için biz her halükarda bunu reel ve gerçek gibi algılıyoruz. Ya da gerçek olup olmadığını çok umursamıyoruz. Sadece alıyoruz ve tüketiyoruz. Ama birey olarak kendi hayatımızda suni bir duruşla bunu sağlayamayız. Ne bizim arkamızda öyle bir medya bombardımanı var, ne de devamlı bize önümüze belli bir şablon sunup sağdan soldan bizi yönlendirenler var. Dolayısıyla suni şablonlarla kesinlikle bir duruş sergileyemezsiniz. Kendinizi duruma göre şekil değiştirerek, kamufle ederek duruş sergileyemezsiniz. Bir duruşu olması için ne gerekir? Bilgi mi? Evet, bilgi gerekir. Peki her bilgili insan duruş sahibi midir? Yok. Aksine bazı insanlar o kadar çok bilgiye sahiptirler ki kütüphane beyinlilik, yani böyle anormal. Yani beyinden trak trak raf gibi her türlü kitabı ve bir ansiklopediyi çek al. Ama o çok bilginin verdiği imkanlarla belki yüz tane duruş sergilerler. Bir gün savundukları bir bilgiyi başka bir ortamda başka bir bilgiyle tam tersini savunabilirler. Nasıl olsa karşılarındaki dinleyicilerin onları kıyas, kıyaslayacak derecede bilgileri yoktur. Kendini aydınlatamayan bir mum olabilir mi arkadaşlar? Maalesef aydın insanlar deyince aklıma hep bu gelir. Bir şekilde aydınlık ama kendi karanlık. Ara, kanalıma abone olun. Aydın kişi bilgisiyle duygularını ve sezgilerini birleştirebilen ve bunda, bundan da çevresindeki insanların faydalanmasını sadece duruşuyla ve yaşam tarzıyla ve davranışlarıyla sağlayabilen kişidir. Aydın insan olarak görüyorsunuz ama size itici geliyor. Bilgisiyle sizi eziyor adeta. Bu insan size yardımcı olamaz. Bu insanın kendine fayda verecek bir duruşu yok.
Arkadaşlar, bir duruş sahibi olurken çevrenizdeki aydın diye, bilgili diye ve kültürlü diye değerlendirdiğiniz insanları da lütfen tekrar değerlendirin. Onların ne derece duruşları var ona bakın. Ne derece istikrarlı bir karakterleri var ona bakın. Çünkü onca bilgiye rağmen bir duruş sahibi olamamış bir insan en cahil insandır. Bu videoyu beğen yaptın mı? Bir duruşunuz var mı? Ve bu duruşunuz ne derece bir etki yaratıyor? Şimdi o zaman ne yapıyorsunuz? Kendi içinize bir dönüyorsunuz. Çevrenizdeki size en yakın olan arkadaşlarınızla belki bu konuda istişare ediyorsunuz. Ve sadece o duruşu dışarıya veriyor olmanızdan bile kendinize çok daha fazla sevgi ve saygı duyacaksınız. Ve bunu çevrenizdekiler de hissedip onlar da koşulsuzca sizin bu duruşunuza saygı duyuyor ve tasdikliyor olacaklar. Bakın bu çok büyülü bir şeydir. Bu içinizdeki bütün enerjileri kabul edip dışarıya salma bayramıdır. Lütfen kendi kendinizi tıkamayın, kapatmayın. Farklı enerjilere zıplatmaya çalışmayın. İçinizdeki sizi kabullenin, artısıyla, eksisiyle ve onu salın. Unutmayın, tamam mı? Kanalıma abone olun. Videoyu da beğen yapın. Teşekkürler.